Selamun Aleyküm. Vesvese serimizin bu üçüncü videosu. Belki vesvese ile ilgili çok daha fazla video çekmemiz lazım. Çünkü herkes aynı yerden gol yemiyor. Yani vesvese dediğimiz şey şeytanın bizim üzerimizde kurduğu ve bizi yönlendirdiği çok ciddi bir silah. Biz bu silaha karşı gardımızı almazsak ve onunla savaşmazsak muhtemelen bizi istediği gibi evirir çevirir. Vesveseye basit bakmamak lazım. Çoğu insan vesveseden dolayı intihar edebiliyor. Hayatın lezzeti, tadı kaçabiliyor. Bugün işleyeceğimiz konu da fokuslanacağımız nokta hayal ne, mana ne, suret ne? Çünkü üstad bunları yakalamış ve buraları çözmüş, bize bir ilaç gibi sunmuş. Biz de bugün o dersi birlikte işleyeceğiz. Allah'ın izniyle eğer biz buradan gol yiyorsak vesveseyi alt edeceğiz. Çünkü vesvese bizi geliştirmek için geliyor demiştik. Vesvese Allah tarafından şeytana izin verilmiş. Şeytan da o noktadan bizi yoldan çıkarmak istiyor. Allah bizim düşmanımız değil. Eğer ki şeytana bunu vermişse, şeytan bu noktalarda koşturuyorsa demek ki Allahu Teala ilmimizin artmasını, samimiyetimizi, daha ihlaslı olmamızı istediğindendir. Yoksa bizi tokatlamak istediğinden değildir. Hemen başlayalım. Bismihi Subhanehu. Manalar kalpten çıktıkları vakit suretlerden çıplak olarak hayale girerler. Oradan suretleri giyerler. Şimdi mana ne? Değil mi? Hayal ne? Ve suretler ne? Önce bunları anlamamız lazım ki mesele tam olarak bu şekilde çözülüyor. Mana kalbimizden çıkan o güzel şeyler. Mesela Allah'ı sevmek. Bu güzel bir mana. Annemi seviyorum. Bu güzel mana. Ama ben annemi seviyorum derken annemi nasıl seviyorum? İşte annemin söylediklerini yapıyorum. Şimdi ne oldu? O kalpten çıkan manalar hayalde şöyle bir görüntüye dönüştü. Annemi seviyorsam ben anneme çiçek alacağım. Görüntü hemen kafamda belirdi değil mi? Yani zihnimde şekillendi. İşte bunlar suret. Yani hayalimizden çıkan bir şey olduğu gibi işlenmiyor. Geliyor hayal alemine, zihne ve orada suretler giydiriliyor. Annemi seviyorum. Annem nasıl mutlu olur? Çiçekle. Bak hemen gözümde, alemimde canlandı. Annem nasıl mutlu olur? Bir ev eşyası alırsam. Allah'ı seviyorum. Evet, değil mi? Ne oluyor zihnimde? Hemen suretler ortaya çıkıyor. Nasıl Allah'a sevgimi gösterebilirim? Yaptığım ibadetle, ettiğim kullukla. Yani hayal tek başına bir iş yapmıyor. Suretleri giydirdiğinde bir iş oluyor. Bakın bir şey kalbimizden çıktığı anda temiz çıkıyor. Çünkü manalar saf ve temizdir.
Biz manadan gol yemiyoruz. Filmin devamında suretlerden gol yiyoruz. Suretler ne biliyor musun? Sen internete girmişsin, alemini mahvetmişsin, diziler izlemişsin, hadi bunları yapmamışsın, sokağa çıkmışsın, sağa sola gitmişsin. Hele kıyı şeridindeysen gördüğün görüntüler senin o hayaline işliyor. Yani suretler bir bir orada duruyor. Namazdayken, ibadet ederken, Kabe'nin karşısında bir anda en ince olacağın, Allah'la bağlantı kuracağın en muazzam bir senaryonun içerisine bir anda şeytan o suretleri bir çıkarıyor. Aklın gidiyor oralara, kalbin gidiyor başka bir yere. Sen de diyorsun ki ben zarar gördüm, bittim, tükendim. Ben de diyorum ki sevin. Hayallerde yapılan işler sana işlemez. Çünkü senin kalbinden çıkan manalar tertemiz. Bakın hayalde daha önce de bir önceki videoda söylemiştik. Hayalde birini öldürdüğümüz zaman bundan dolayı hakimin karşısına çıkmayız ve hüküm giymeyiz. Yani biz mahkemelik olmayız, hapse atılmayız. Hayalde birini öldürdüğünde hükmü yok. Hayalinde oluşan bu görüntülerin de bir hükmü yok. Bu görüntülerin hükmü yok. Yani sen bundan dolayı günahkar olmuyorsun. Ama şeytan bunu kullanıyor ve seni tamamen yoldan çıkarmak istiyor. Sana aslında burada yeis yapıyor. Yani ümitsizliği sana aşılıyor. Sen de ümitsiz olmaya başladığında şeytan bu noktada çok fazla üstüne biniyor. Seni istediği yere çeviriyor. Devam edelim. Hayal ise her vakit bir sebep tahtında bir nevi suretleri nesceder, bulaştırır. Ehemmiyet verdiği şeyin suretlerini yol üstünde bırakır. Hangi mana geçse ya ona giydirir, ya takar, ya bulaştırır, ya perde eder. Hayalde suretler böyle bir fırçanın tuvale dokunması gibi işliyor. Senin kalbinden manalar çıktı, çırılçıplak ama en saf, en temiz haliyle. Geldi hayal dairesine. Hayal dairesinde de şimdi suretleri giydirecek. Eğer sen o suretlerle çok hemhal olmuşsan, yani şunu demek istiyorum. Genelde bize sorular geldiğinde çok vesveseliyim, lütfen bana yardım edin. Diyorum ki haramlarla aran nasıl? Günahları gelişigüzel işliyor musun? Veya işleyip ondan sonra tövbe etmediğin günahların var mı? Bir onları düşün diyorum. Keşke bunu söylemesem, bir sürü şey çıkıyor. İnsan suretlere müptela oluyor. Mesela bir bayana müptela oluyor, görüntüsüne müptela oluyor. Ahireti düşünmüyor. Sonra başka bayanlara, başka bayanlara ya da bir bayan erkeklere, başka erkeklere, başka erkeklere böyle bakıyor, bakıyor, bakıyor. Suretleri o hayalinin hazinesi gibi orada saklıyor.
Arkadaşlar bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyenlerin %90'ı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Hayalin muktebasatında ne varsa da senin manandan çıkan her şey oradan geçerken ya ona takılıyor, ya ona giydiriliyor, ya ona bulaşıyor, ya ona perdeleniyor. Şimdi burası çok kıymetli, anlamamız gereken en püf nokta burası. Sen hayalini kontrol edemiyorsun ama suretleri kontrol edebiliyorsun. Neyle meşgul olmuşsan muhtemelen o suretler aleminde. O yüzden sen onlarla meşguliyetini azaltır ve onlara tövbe edersen Allah'ın izniyle hayalinde yine belki o çirkin görüntüler oluşacak ama orada takılıp kalmayacaksın. Kalbin bozulmuş demeyeceksin, geçip gideceksin. Bak yine söylüyorum. Kalbin bozulmuş olsaydı bu videoları izlemezdin. Bu videolar için YouTube'da arama yapmazdın. Demek ki senin kalbin bozulmamış. Bu durumdan rahatsız. Kalbinden manalar çıplak çıkıyor ama bulaşıyor. Sen burayı anlamamışsın. Burayı anladığın zaman mesele hallolmuş olacak. Bakın devam edelim. Eğer manalar münezzeh ve temiz iseler, suretler mülevves ve rezil ise giymek yoktur. Fakat temas var. Bak, vesveseli adam teması telebbüsle iltibas eder. Temas dediğimiz şey değmek ya da yan yana görünmek. Ama telebbüs dediğimiz şey bu kıyafetin üzerime giyilmesi gibi giymek. Mana çıktı, sen ona giydirdin, geçmiş olsun. Artık bundan kurtulamıyorsun. Ama mana çıktı, farkına vardın, suretlere değiyor, geçiyor. Temas var. Aslında iltibas yok, telebbüs yok. Bunu anladığın an mesele bitmiş oluyor. Bak bir örnekle bunu kafamıza hemen oturtalım. Bir delik var, böyle bir delik. Sen o delikten çok güzel manzaralara bakıyorsun. Çiçekler var, kuşlar var, deniz var, böyle bakıyorsun ama ne kadar güzel. Ama baktığın o borunun içinde pislikler var. İnsan dışkısı var. Her türlü lanet pis iş var. Bakıyorsun karşı taraftaki görüntüye buradaki pislik aksedebilir mi, değebilir mi? Değmez değil mi? O çirkinlik nerede? Borunun kenarlarında. Çirkinlik o güzel manzarada değil. Demek ki burada sen bakış açını değiştirdiğin an, evet ya ben sadece delikten bakıyorum dediğin an mesele halloluyor. Ama sen bunlarla uğraştığında, yok bu benim kalbimin ürünüdür, ben işte bittim, tükendim, çok kötü bir insanım. Hayır ya, kötü bir insan değilsin. Her insan hata yapabilir, günaha düşebilir ama bir tövbeye bakar. Samimi bir tövbe ile her şey yerle yeksan olur. O yüzden sen o çirkinliklere odaklanma, güzelliklere odaklan. O yüzden senin kalbinden çıktı ya, bak sen güzel baktın, çıktı ama neye geldi? Hayal dairesine geldi, boru gibi. O hayal dairesinde suretler var, çirkin suretler. Onlara bakıp onlarla karşıyı görürsen Evet, o manzaralar senin için çirkin olmuş olur. Ama sen onlara değil, ortasından tam karşıya bakman gerekiyor. Vesveseli kardeşim kalbinin bozulduğunu düşünüyor. Üstad da burada diyor ki kalbin değil, çünkü kalbin samimi. Senin bozulan tarafın suretler, orayı düzelt. Eyvah der. Kalbim ne kadar bozulmuş. Bu sefillik, bu hisseti nefis, kötü nefis beni matrut eder. Şeytan onun şu damarından çok istifade eder. Yani şu ben bozulmuşum, ben tükenmişim, ben bitmişim, niye Allah'ın huzurundayım? Şeytanın amacı bu. Sana bunları söyleterek Allah'ın huzurundan seni alıkoymak. Yani seni yeise düşürerek, ümitsizliğe düşürerek ben kurtulmam, ben düzelmem, ben temizlenmem diye diye Allah'ın huzurundan seni atmış olur. Şu yaranın merhemi şudur. Aslında biz birçok merhemden bahsettik. Dinle ey biçare. Nasıl ki senin namazın edebi nezihanesinin vesilesi olan zahiri taharete, yani şunu söylüyor üstad. Namaz kılmak istiyorsan abdest alman lazım. Senden dışarıda bir temizlik bekleniyor. Yani yüzünü yıkadın, elini yıkadın, ayağını yıkadın. Üzerin temiz olmak zorunda, pantolonunda pislik olmamak zorunda. Zahiri bir taharet, zahiri bir temizlik senden bekleniyor. Doğru mu? Doğru. Bunda bir problem yok. Batının batınındaki, yani senin içinde, bağırsaklarında necaset ona tesir etmez ve bozmaz. Yani şimdi sen namaza giderken affedersin bağırsaklarında dışkı var. Sırf bağırsaklarında bu dışkı var diye namazına tesir eder mi? Namazın geçersiz olur mu? Hayır ya. İşte üstad muazzam bir şekilde burada bir denklem kuruyor. Senden beklenen ne? Senden beklenen namaz için taharet, namaz için abdest, bu kadar. Senden beklenen bağırsaklarındaki bütün pisliği çıkar değil. Yine senin bağırsaklarında pislik var ama dışarı çıkmadığı için abdestini bozmuyor ve sen namazı bu şekilde kılabiliyorsun. Öyle de mani mukaddesenin sureti mülevveseye mücavereti, yani komşuluğu zarar etmez. Öyle de senin aleminden, kalbinden çıkan o güzel manalar yolda hayalin içinde suretler değdi diye kirlenmez. Senin kalbini kirletmez. Namazın bozulmadığı gibi kalbin de bozulmaz diyor üstad ya. Böyle bas bas söylüyor ki kafamıza girsin. Ve bizden beklenen hep güzel manalarla uğraşmak. Elbette yine değecek kötü şeylere, orada da diyeceğiz ki demek başka bir yerde problem var, orayı düzelteyim. Yani tövbe-i istiğfara devam edeyim. Bakın burayı da okuyorum, bitiriyorum. Mesela sen ayat-ı ilahiyeyi tefekkür ediyorsun. Var ya böyle bazen diyorsun ki Allah'ım bu gökyüzünü nasıl yaratmışsın, bu alemi nasıl yaratmışsın, ya da Kabe'ye gidiyorsun, Kabe'nin karşısındasın. Kabe'yi muazzama böyle bakıyorsun, hayretle insanlar orada tavaf yapıyor falan. Orada böyle tefekkür ediyorsun. Birden bir maraz.
Ya bir iştiha ya bevl gibi bir emri müheyyic şiddetle hissine dokunuyor. Yani sen sıkışmışsın, abdestini gidip tazelemen gerekirken ya bir şey olmaz deyip Kabe'nin karşısına geçmişsin. Bir anda o sıkıştığın his devreye giriyor. Yani küçük abdestin geliyor. Bak ya diyorsun ki ben böyle bir yerde neden böyle düşünüyorum? Niye bu beni zorluyor? Elbette senin hayalin devai illet ve kaza hacetin levazımatını görecek, bakacak, onlara münasip süfli suretleri nescedecek. Yani sen bugün sıkışmışsan hayatı tefekkür ederken elbette ki hayaline neler gelecek? Çirkin görüntüler gelecek. Adam diyor ki ben namazdayken aklıma Allah'la ilgili, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili, Kabe'nin karşısında bazen namaz kılıyorum, işte gidiyorum umreye. Orada namaz kılarken o Kabe'nin üstünde böyle pislik, Allah'la ilgili çirkin görüntüler böyle aklıma, hayalime geliyor. Diyorum ki ben artık kurtulmam. Şeytan zaten bunu ona söyletiyor. Oysa Üstad diyor ki hayır. Buna sebep olan olaylar var. Hani dedim ya, sen belki çirkin görüntülere bakmışsın. Belki sen idrarını tutmuşsun. Hani lavaboya gitmemişsin. O ona sebep oluyor. Belki de o anda başka başka meseleler bir anda aklına geliyor. Çirkin görüntüler, artı 18 görüntüler. Yine bunlar seninle alakalı bir şey. Yani şimdi niye diyorlar ki namaza giderken abdestini al. Eğer sıkışmışsan namazı böyle kılma. Elbette namaz geçerli olur ama sen namazı böyle kıldığında namazda tabii ki aklına artı 18 görüntüler gelir. Çünkü sen sıkışa sıkışa namaz kılıyorsun. Buna da dikkat etmemizi Üstad burada bize söylüyor. Ve gelen manalar ortalarından geçecekler. Geçeceklere ne beis vardır, ne televvüs var ve ne zarar var ve ne hatar var. Şimdi bakın son cümle bitirdim. Yalnız hatar ise hasr nazardır, zannı zarardır. Hasr nazar ona dönüp bakmak, ne oldu, ne bitti, niye düzelmiyorum, onunla uğraşmak. Zannı zarar, zanda bulunmak. Ya ben zarardayım, bittim, tükendim, daha adam olmam, ne işim var Allah'ın huzurunda, ne işim var Kabe'de? Sana bunları söylettiriyor. Ama biz dersi anladıysak problemimiz yok. Anlamadıysak tekrar tekrar izleyelim. Ve tavsiyem şu, genelde de Instagram'da cevap verirken şunu söylüyor kardeşlerimiz. Abi sen bu videoyu izledin mi? İzlemedim. İzle. İzledin mi? Yine soru soru soru. İzlemedim. İzle. İzlemedim. Abi sana ödev. Bu videoyu 100 kere izle. 100 kere izlemeden bize yazma. Bu adam vesveseli ya, gidip onu 100 kere izleyemiyor. Çünkü izlese zaten düzelecek. Ama siz eğer bu videoyu buraya kadar izlemişseniz, ki izlediğinizi düşünüyorum, bir insan bile hayatını değiştirmişse biz görevimizi yapmışızdır. Bize dua etmeyi unutmayın. Bizler de size duacı olacağız ve zaten bu yaptığımız içerikler de birer dua hükmünde. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Takabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Sizler de Mavera'nın İstanbul'da, Şanlıurfa'da, hatta sosyal medyada yapmış olduğu, yapacağı hizmetlere, insanların imanına ulaşma davasına gerek maddi, gerek manevi noktalarda destek vermek isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Cenab-ı Hak ebeden razı olsun sizlerden.